Herkese yeniden merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Gördüğünüz gibi bu bir temizlik vlogu olacak. Bu benim ilk kez yaptığım seslendirmeli temizlik videosu. Bu benim haftalık temizliğim. Hızlı hızlı kızımla birlikte temizlik yapmaya çalışıyorum. Sabah uyandım, Aden'i okula götürdüm. Ala ile birlikte haftalık temizliğimi yapıyorum. Aslında haftalık dediğime bakmayın. En son bu şekilde temizlik yapalı 10 gün olmuş. Ama kız kardeşim Dilasa gelecekti. O yüzden o gelmeden hemen sabahında temizliğimi yapıp bitirmek istedim ki temiz temiz karşılayayım. Yani bugünün akşamında kız kardeşim Dilasa bayram için bizim evimize gelecek. Bu bayramda da yine bütün ailemiz hep birlikte bir arada olacağız. İşte Malatya'dan dayımlar gelecek, Mersin'den teyzem gelecek, Bursa'dan annemler gelecek ve Bursa'dan küçük teyzem gelecek. Küçük teyzem oğluyla birlikte, yani kuzenimle birlikte bu bayram bizde kalacak. Yani bu bayram hem misafir ağırlamalı hem böyle kalabalık, eğlenceli bir arada olduğumuz bir bayram geçiririz diye düşünüyoruz. O yüzden işe önce nevresimleri değiştirmekle başladım. Temiz temiz olsun evim. Mis gibi nevresimleri geçiriyorum. Önce bizim yatağımızın nevresimlerini geçiriyorum ama hala gördüğünüz gibi bıcırıklık yapıyor, etrafımda dolanıyor, oynuyor, her çıkan şeyle vakit geçiriyor. Şimdi yorganımı geçiriyorum ama yorganı geçirirken birazcık zorlanıyorum. Çünkü yorganım normal çift kişilik ama nevresimim king size, yani battal boy deniliyor sanırım. Battal boy. Geçirmesi biraz zor ama geçirdikten sonra kenarlarını yana sıkıştırabildiğim için bu şekilde kullanmayı seviyorum. Burada o yüzden bayağı uğraşıyorum. Normalde biz bunu eşimle birlikte yapıyoruz ama eşim o gün çalıştığı için mecburen iş başa düştü. Kızım bir yandan çekmeceleri karıştırıp içinden başörtülerimi çıkarıp başını örtüyor, geziniyor ortalıkta. Bir yandan da robotu çalıştırmış, robot dolanıyor etrafta. Ben de gördüğünüz gibi <laughs> uğraşıp duruyorum şu nevresimi geçirene kadar. Ters geçirdim sanırım burada. Sonradan fark edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi tekrar düzeltiyorum ve diğer odalara geçeceğim. Ben temizliği önce nevresimleri değiştirmekle başlıyorum. Daha sonra bütün evi süpürüp, bütün evin tozunu alıp bütün evi yerlerini silerek sonlandırıyorum. Bu temizliği de öyle yapmayı planlıyorum. Bakalım ilerleyen vakitler nasıl geçecek? Çünkü ala olduğu için çocuklu temizlik birazcık zor oluyor. Sonuçta onun da istekleri önemli. Yorulduğu vakitlerde, uykusu geldiği vakitlerde sıralamayı değiştirebiliyorum. Çocuk odasında ilk iş ortalığı biraz toparladım. Sabah biraz dağıtmışız. Sonra Ala'nın nevresimini değiştirdim. Böyle mis gibi tertemiz nevresimler geçirdim.
Yastığı işlemeli gördüğünüz gibi ama ben odanın konseptine uymadığı için ters kullanıyorum. Sonra da üzerine kendi ördüğüm battaniyesini örtüyorum. Aden'in dolabından da yine Aden'in nevresimlerini çıkarıyorum. Çocukların nevresimleri kendi odalarındaki dolabında duruyor. Bu şekilde nevresimleri oturarak aileyle birlikte sohbet ederek değiştiriyorum. Hala burada yanıma geliyor, oyuncaklarını gösteriyor, oyuncakları hakkında konuşuyoruz vesaire. Ev temizleme kısımlarını hala seviyor çünkü onun için eğlence. Ortalığa bir sürü şey çıkıyor. Evdeki nevresimler onun için bir eğlence. Gördüğünüz gibi yatağa çıktı. Burada yatakta zıp zıp yapıyoruz. <laughs> Hızlandırınca çok hızlı görünmüş ama tabii ki çok eğleniyor. Yatağın üzerinde sohbet ediyoruz yine gördüğünüz gibi. Çekmecelere bulaşıyor alacık. Şimdi yastığını da geçirelim. Daha sonrasında nevresimini geçirip bu odayla birlikte nevresim işini tamamlayalım. Daha sonra çünkü süpürmeye geçeceğiz. Aden'in bu nevresimini çok seviyorum. Odayla çok uyumlu. O yüzden böyle geçirirken çok mutlu oluyorum. Bu nevresimde kız kardeşim bu akşam yatacak. Onun için hazırlıyorum şu anda bu yatağı. Kız kardeşim geldiği zaman Aden'in yatağında yatıyor. Ala ile birlikte. Ala da kendi beşiğinde yatıyor. Aden de bizim odamıza transfer oluyor. Çok memnun bu durumdan. O yüzden misafirin gelmesini çok seviyor. Misafir geldiği zaman genellikle Aden'in odasında misafir ediyoruz. Çünkü salonumuzun bir kapısı yok. Şu anda yatağın altındaki nevresim çekmecelerimi tozunu alıyorum. Çünkü yerleri süpüreceğim, kaldırmam lazım. O yüzden önden bir tozunu almam lazım. Halıyı gördüğünüz gibi <laughs> elimdeki koltuk süpürgesiyle süpürüyorum. Çünkü süpürgemin halı başlığı kırıldı. Zemin başlığı da halılardaki kılları iyi çekmediği için ben de koltuk başlığını kullanıyorum. Yani biraz zor oluyor ama artık yapacak bir şey yok. <laughs> Bu şekilde halletmeye çalışıyoruz. Koltuğunu da şöyle süpürüyorum. Aslında halıya değen şeyi koltuklara değdirmemem gerekiyor. Biliyorum eskiden annem çok kızardı böyle şeylere. Ama sanırım ben o kadar sıkı biri değilim. Yani tabii ki elimden geldiğince değdirmeye çalışıyorum ama mecbursak da bir şey olmaz deyip göz ardı edebiliyorum. Odayı derinlemesine güzelce süpürüyorum. Yatağın altı gördüğünüz gibi boşaldı. Çekmeceleri çıkardığım için tertemiz süpürüyorum. Kedi tüyleri oluyor çünkü burası. Mis gibi bütün her yerdeki kedi tüylerini, tozları topluyorum. Hemen Aden'in odasına geçiyorum. Aden'in odasındaki halıyı da yine aynı şekilde süpürüyorum. Evde kedi olduğu için ve kedimiz çok tüy döktüğü için mutlaka halıları fırçalı bir başlıkla süpürmemiz gerekiyor. Beşiği çektim. Altını güzelce süpürdüm. Her yere derinlemesine süpürüyorum. Süpürme işini de çok seviyorum bu arada. Evdeki en sevdiğim iş süpürme olabilir. Ben evi 10 gün önce haftalık temizlemiştim. Ama evi günlük olarak her gün detaylı bir şekilde süpürüyorum. O yüzden aslında zeminim çok kirli olmuyor. Gördüğünüz gibi 10 gün boyunca eğer hiç evi süpürmemiş <laughs> olsaydım Evde yürüyemezdik kesinlikle kırıntılardan ve kedi tüylerinden. Ben her gün bu gördüğünüz şekilde evin zeminini zaten süpürüyorum. Tozları alıyorum burada Adi'nin odasının. Aslında süpürmeye devam edecektim ama Ala'nın çok uykusu geldi. Çocuk odasını toparlayayım, tamamen bitireyim, yerlerini de sileyim, Ala'yı yatırayım. Bu odayla işim kalmasını istedim. Şöyle odanın bütün tozunu, silinecek yerlerini siliyorum. Toz almak için kova hazırladım. Bezimi kovada yıkayıp yıkayıp gelip her yerin tozunu alıyorum. Günlük temizlikte tabii ki kova hazırlamıyorum. O haftalık temizliğe özel. Günlük temizliği şöyle silipini falan ıslak mendilleriyle hızlıca silip geçiyorum. Şimdi yerleri de viledayla mis gibi silip bu odanın temizliğini tamamen bitiriyorum. Oyuncakları falan da yerleştireceğim. Daha sonra Ala'yı uyutmam lazım. Çünkü saat öğlen oldu ve Ala'nın uykusu geldi. Onu ertelemeyelim. O uykudayken de evin geri kalan kısmını hazırlarız. Burada Ala'yı yatırdım. Ala'yı yatırdıktan sonra hemen salona girişiyorum. Dağılmış yerleri şöyle bir toparlayacağım. Daha sonra da hemen koltuk süpürmeye geçelim. Koltuğun arkasından tabaklar çıktı. Ala'cık koymuş. Çocuklu ev normaldir. Normalde evi şöyle bir toparlamıştım ama orayı görememişim. Yastığın arkasında kalmış. Hemen koltukları kedi tüylerinden arındırıyorum. Yastıklara kadar süpürüyorum. Bizim koltuklarımız minderli. Yani bu minderler benim en çok vaktimi alan yerler. Haftalık temizlikte altını süpürüyorum. O yüzden haftalık temizliğe kadar bayağı kirlenmiş oluyor. Buralar hep kırıntı olmuş gördüğünüz gibi. O kırıntıları süpürgeyle hemen alacağım. Bu işlem böyle izlerken çok keyifli ama yaparken hiç keyifli değil. Sadece koltuk süpürme kısmı 25 dakikamı falan alıyor. Bir daha koltuk alırsam kesinlikle minderli bir ve perdeli bir model tercih etmeyeceğim. Çünkü çok uğraşmacalı. Koltuklarımın kılıflarını şöyle güzelce toparlıyorum. Mis gibi gergin gergin yerlerine yerleştiriyorum. Çünkü düzenli görüntüye bayılıyorum. Daha temiz görünüyor. Kedi tüyü, kırıntı vesaire hiçbir şey kalmıyor. Yine diğer koltuğumun da yastıklarını önce süpürüyorum, sonra kenara kaldırıyorum. Bu kürkü sirkeleyebilirdim ama içerisinde çok fazla kedi tüyü <laughs> olacağı için ben süpürdüm öncesinde. Koltukların minderlerinin sağını solunu her yerini almak zorundayım. Bu şekilde içime daha çok siniyor. Böyle güzelce bu işi de tamamlıyorum. Ama dediğim gibi çok rahat bir koltuk olmasına rağmen ve çok şık görünmesine rağmen beni bu kadar uğraştırdığı için bir kere daha bu koltuğu tercih etmem. Şöyle düz, sadece üstünün süpürülebildiği, perdesi olmayan basit bir koltuk modeli tercih ederim diye düşünüyorum.
Bu koltuğumun da işi bitti. Şimdi düzenli bir şekilde böyle örtüsünü <laughs> gerdire gerdire yerine koyup düzenli görüntüyü görmek için sabırsızlanıyorum. Koltuğumun kenarını kedim tiftiklemesin diye kürkünü de serdim. Yastıklarımı yerleştirdim. İşte bu görüntüye de bayılıyorum. Hemen yerleri süpürmeye geçiyorum. Yine aynı yöntem, yerlerde sürünerek süpürüp bütün kılı, tozu, pisliği toplamaya çalışıyorum. Hemen şöyle altında süpürelim ve mutfağa geçelim. Mutfağın halısını da aynı yöntemle süpürüp katlıyorum. Yerleri silerken, süpürürken rahat edelim. Kamerayı geniş açıya aldım. Size süpürmeyi daha rahat gösterebilmek için hızlıca süpürmeye devam ediyorum. Normalde hala uyurken ben evi süpürmem, uyanır diye çok korkarım ama bugün o riski göze almak zorundaydım. Çünkü hala uyanmadan bu işi bitirmek istiyorum. Şöyle sehpanın altını süpürememiştim. Oraları da süpüreyim. Koltuğun arkasına geçtiğim ki maalesef şarjı bitti süpürgemin, mecburen. Silmeye geçtim. Şöyle toz alıyorum. Televizyonun ekranı güzel olmadı çünkü plaka var. Orayı ben sonra cam beziyle güzelce alacağım. Bu plaka çok fazla iz bırakıyor. Mecburen bütün her yerin tozunu almaya geçmek zorundayım. Süpürme bitmedi. Biraz karışık oldu işler ama yapacak bir şey yok. Buradan sonrası biraz sinirimi bozuyor. O yüzden daha düzenli gitmesini isterdim. Hemen masamı, sandalyelerimi güzelce siliyorum. Bu arada süpürgenin şarjının bitmesinin sebebi koltuklarda çok oyalanmam. Dediğim gibi 25 dakikam sadece koltuklarda geçtiği için şarjı yetmedi. Normalde bizim evimiz küçük biliyorsunuz. Şarjı çok rahat yetiyor. Bu sefer böyle oldu. Koltuğumu öne çekiyorum ve arkasındaki kitaplığımın tozunu güzelce alıyorum. Koltuğu öne çekmezsem tamamına ulaşamam. O yüzden hemencecik itiyorum. Zaten benim koltuklarım çok hafif, çok rahat bir şekilde sağa sola her yere itilebiliyor. Sehpamın tozunu almaya geçtim. Ayaklarının tozunu da güzelce alalım ve mutfağa geçiyorum. Mutfağın her yerine şöyle bir yağ sökücü sıktım. Mutfağın beziyle mutfağın dolaplarının ön yüzünü alıyorum. Dolap içlerini şu anda yapmıyorum. Başka zaman yapmıştım. Sıkıntı yok oralarda. Şöyle el izlerini vesaire güzelce silelim. Tezgahımı da alıyorum. Mis gibi parlasın istiyorum. Şöyle minik el lekeleri, minik tozlar, minik yağlar görünürde olmasınlar diye kaldırıyorum hepsini.
Daha sonra lavabonun içerisine biraz çamaşır suyu döktüm, birazcık fırçaladım ve beklemeye aldım. Toz almakla devam ediyorum. Koridora geçtim. Önce aynanın, sonra portmantonun kapağının tozunu alıyorum ve artık yatak odasının tozunu almaya gidebilirim. Yatak odasında dolap kapaklarımda hep el izi olur. Onları şöyle güzelce alıyorum. Şifonyerimi alıyorum. Ve yatak odasının tozu da bitmek üzere. Sonrasında yerleri tamamen silmeye geçebiliriz. Temizlikte sona yaklaşıyoruz. Artık yorulmaya başladım çünkü. Çok uzun sürmüyor. Çok kısa sürüyor hatta ama dediğim gibi insan yoruluyor. Süpürgemin şarjı dolmuş. Hemen salonda süpürmediğim yerleri hızlıca süpürüyorum ki buralardan da kurtulayım artık. Detaylıca her yeri önlü arkalı, altlı üstlü süpürüyorum. Ve toz almayı bitirmek için kapılara geldim. En son bütün odaların kapıları şöyle üstten kulplarını vesaire alıyorum. Çocukların parmak izleri oluyor, bizim parmak izlerimiz oluyor. Ve en son toz almayı dış kapıyı silmekle bitiriyorum. Artık yer silmeye geçebiliriz. Yer silmeye her zaman salondan ve mutfaktan başlarım. Çünkü önce oraların toparlanması hoşuma gidiyor. Şöyle her yeri Vileda'yla siliyorum. Bu Vileda'yı 5 yıldır kullanıyorum. Çok seviyorum. Başka bir sürü mop vesaire kullandım. Ama bence en rahatı bu elimin altındaki Vileda. En çok onunla yaptığım zaman yerlerin parladığını hissediyorum. Yerler için de yüzey temizleyici kullanıyorum. Parıl parıl yapıyor. Şimdi koridoru silmeye geçtim. Koridoru sildikten sonra buraların paspasları gelecek tabii ki buraya. Ama öncesinde güzelce silip kurutalım. Yerde gördüğünüz gibi oyuncak. Çocuklu evde her yerden oyuncak çıkabilir. Bunlar bizim için çok normal şeyler. Yerlerin tamamını bitirdikten sonra artık odayı rötuşlamaya geçebilirim. Nevresimleri koyduğum çekmeceleri yatağın altına koyuyorum. Halıyı düzeltiyorum. Etrafta dağınık olan her şeyi düzeltiyorum. Burası temizliğin artık en güzel kısmı. Her yer bitti. Halılarım serildi.
Evet, temizlik sonrası evimin son hali şu şekilde. <laughs> Bayağı yoruldum. Şu koltukları süpürmek beni çok yordu. Ama çok şükür mislendi, temizlendi. Bayrama kız kardeşim Dilasa'ya hazırız. Tam ben temizlik yaparken de kargom geldi bu arada. Şimdi bunu açacağım. Ala'ya Glober scooter aldım. Şu oturaklı olandan. Şu model. Modelin ismini göstereyim. Go Up Deluxe model. Bu tekerlekleri ışıklı falan.
Bakalım onu da biraz sonra kurarım ama bu videoda olmaz diye düşünüyorum. <laughs> Bilmiyorum. Şimdi yatak odasını da temizledim. Yatak odası da bu şekilde tertemiz oldu. Ala'nın odasını gösteremiyorum. Alacık hala uyuyor. Banyoyu temizlediğim anı gösteremedim. Çok çamaşır vardı çünkü nevresimler falan çıktığı için onlar yıkanacak, dağınıklık kalkacak. Böyle. Bu arada dayanamadım. Şunu hemen kurdum. Normalde dinlenecektim ama hem göstermek istedim hem de böyle şeyleri çok heveslenirim ben. Hemen yaptım. Şöyle buranın 3 tane kademesi vardı. En alt kademeyi aldım. Ala'nın boyu ancak buna yeter diye. Bu şekilde ileri geri yapınca hızlı ışıkları yanıyor. Kontrol de güzel. Rengi de çok güzel. Bu rengini o kadar çok aradım ki. Bir de burada ayak koyma yeri var. Sanırım bu modelde var ayak koyma yeri. Eğer Ala'nın ayağı yere değerse ben bunu kaldırmayı düşünüyorum. Yani bu çıkabiliyor. Kendi sürsün diye. Çünkü ben aslında Ala'nın denge bisikleti sürmesini istiyordum ama bu yaz sanki ayakları denge bisikletine yetişmiyor. En azından böyle bir şey olsun. Kendi de kullanabilsin istiyorum ve bu yazı böyle keyifli bir şekilde geçirsin istiyorum. Bu rengi falan çok hoşuma gitti. Bu arada bu scooter Ala büyüdüğünde, yani ayakta kullanmaya başladığında şu kısmı öne geliyor, oturarak kalkıyor ve normal klasik scooter'a dönüşüyor. Böyle uzun yıllar kullanılabilecek bir şey. Bakalım bize kaç yıl kullanmak nasip olacak. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.